Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu, aklınızdaki kişi sizi bitirdi mi, sizden vazgeçmiş olabilir mi? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere her zamanki gibi iki adet destemiz var. Bir desteye odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı ve net bir açılım olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Kılıç Ası ile başlıyorum. Evet, şöyle. Hoş geldiniz. Bakalım. Yıldız kartı, değnek yedilisi, asılan adam, kupa ası. Dört dörtlük ve happy happy geldim. Tamam. Öne çıkan burçlardan hemen bahsedelim arkadaşlar. Burada Kova burcu ve Balık burcundan bahsedebilirim. Spesifik olarak iki burç var. Bunlara dikkat edebilirsiniz tabii ki ama genel yorum her zaman bir tık daha önemlidir. Şimdi genel yoruma geçiyorum. Burada ilk kart yıldız kartı. Oldukça olumlu bir enerji arkadaşlar. Yani buradaki kişi sizinle alakalı olarak hayalleri olan, hayalleri daha canlı olan, belki kafasında imkansız gördüğü, yani ben buna ulaşamam, çok mücadele vermem gerekiyor. Şimdi bu mücadele vermem gerekiyor kısmı bir ilişki üzerine de olabilir. Ya da sizinle alakalı belki bir şeylerin mücadelesini vermesi gerekiyor. Bu belki bir rakipleşme, rekabet ortamı olabilir. Belki aranızda gerçekten çevresel etmenler çok fazla. Bu kişi tek başıma onlarla mücadele edebilir miyim, zorluklara göğüs gerebilir miyim noktasında bir ikileme düşüyor olabilir. Ama burada yıldız kartı sizi çok başarılı görüyor arkadaşlar. Yani gerçekten hayatında özel birisiniz. Yıldız demek tek ve farklılığı, özel bir algıyı yakalayabilen insanların genellikle hitap edildiği bir karttır. Sizin üzerinize açılım yaptığımız için yani burada bu kişinin hayatında özel bir algınız var. Belki değer verdiği, kıymet verdiği, özen gösterdiği, gerçekten hayallerinde bunu yaşasaydık çok mutlu olurdum ya da işte böyle bir durum yaşadık ama ben aslında istediğim buydu dediği bir kişisiniz. Belki bu kişinin keşkeleri olabilir, amaları olabilir, acabaları olabilir. Hani keşke yapmasaydım, keşke öyle demeseydim dediği durumlar olabilir. Hani burada biraz ufaktan bir pişmanlık olabilir, ufaktan bir şeyleri anlama, sonradan kavrama durumları olabilir.
Ama bu kişinin hayatında gerçekten, hani bunu gelişi güzel söylemiyorum, değer verdiği, kıymet verdiği birisiniz. Çünkü anladığım kadarıyla sizi çok başarılı, gerçekten hayatında mutlu olmayı hak eden bir karakter olarak görüyor bu kişi. Şimdi aranızda uzun zamandır bir bekleme süreci olabilir arkadaşlar. Yani bu kişiyle alakalı sonucunuzu alamadığınız, yani ben yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum bir sonuç alamıyorum, bu kişiyle ilgili bir istikrar yakalayamıyorum dediğiniz bir durum söz konusuysa eğer, şunu söyleyeceğim, artık bekleme süreci bitti. Çünkü asılan adamın akabinde kupa ası geliyor. Çok olumlu bir enerji. Aranızda tekrar bir şeyler gündeme gelecek. Bu bir ilişki olma ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Çünkü kupa ası duyguların tekrar canlanması, konuşulması, bir araya gelip belki de hani problem gördüğünüz konulara çözümsel yaklaşabilme, olayları tekrar düzenleyebilme, yani biz nerede hata yaptığı görebilme durumlarından da bahseder. Eğer aranızda ikinizin de hataları varsa, yani şimdi ben bir şey yaptım, o da bir şey yaptı diyorsanız, yani empati kurduğunuzda sizin de hatalarınız olduğunu fark ettiyseniz eğer arkadaşlar, o zaman bu konu üzerine tekrar bir konuşma ve görüşme olabilir olarak gördüm ben. Şimdi buradaki kişi vazgeçti mi kısmı ile ilgili hayır. Sadece durumu biraz askıya ve zamana bırakmış olarak görünüyor. Tabii ki bu bekleme süreci uzadıkça belki siz yani bu kadar uzaması beni çok tedirgin etti, Gerçekten bitmiş olabilir çünkü hiç haber alamıyorum dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Aynı şekilde karşı taraf için de geçerli bu. Sanki sizden biraz iletişim kaynaklı sorunlar yaşadığından bahsediyor. Ya da size ulaşsa, işte size yazsa, ufak bir eylemde bulunsa karşılığını göremeyeceğinden bahsediyor. Hani onun yanında kalır mısınız, kalmaz mısınız noktasında da bir kafa işareti, soru işareti var açıkçası. Belki bu kişi tek başına değil de sizinle beraber bu yola adım atmak istiyor olabilir. Yani bir işbirliği halinde. Tabii ki ilişkiler iki kişilik yaşanır ama sanırım bu kişi zorluklar olduğunu biliyor. Aranızda problemler, uyuşmamazlıklar, fikir çatışmaları olduğunu bildiği için hani ben kendimi sana açmak istiyorum diyor. Bakın değnek yedilisinde kendini açamayan birisidir. Ama buradaki kişi ben kendimi sana ifade ederken güvenli bir şekilde ifade edeyim. Yani hani hesap kitap yapmayayım. Acaba şunu mu yapar bana, arkamdan kuyumu kazar mı, şunu söyler mi, bunu zaaf olarak kullanır mı gibi bir algıya düşmek istemiyorum diyor karşınızdaki partneriniz. Dolayısıyla burada Size güvende hissiyatını vermek, kendi de güvende hissetmek istiyor. Burada güvenle ilgili tekrar aynı limanlar kurulacak olarak da geldi. Kupa ası son hanede gelmesi çok iyi aslında. Çok da olumlu ve gerçekten hani sorumuza net bir cevap verdi. Tekrar iletişim kurulacak. Tekrar duygular konuşulacak. Arkadaşlar sizin aranızda eksiklik görülen, problem görülen, yani biz bunu aşamadık ilişki boyunca bu devam etti. Yani aranızdaki problem her neyse bunu hikayenize göre şekillendirin. Bu aşılacak. Bu çözüme kavuşacak ve ilişkiniz artık daha sağlıklı bir forma geçiş yapacak olarak görünüyor. Mutlu zamanlar sizi bekliyor. Zaten kartın üzerinde happy happy yazıyor. Yani daha mutlu, belki daha iç açıcı, işte olumlu zamanların sürekliliğini kaydedebildiğiniz durum ve süreçler hızlıca akabilir olarak geldi. Ben burada bu kişinin vazgeçtiğini düşünmüyorum. Önünüze bir fırsat çıkacak arkadaşlar. Hem de bu duygusal bir fırsat. Kupa kartı. Yani duygusal anlamda bu kişiyle alakalı ciddi bir fırsat yakalanacak. Her ikiniz de, siz veya o demeyeceğim. Her ikiniz de bu işe ortak olmanız lazım. Eğer bu kişiyle bir ilişki, bir düzen, bir stabil durum yakalamak istiyorsanız eğer. Eğer benim bu kişiyle böyle bir beklentim yok, amacım sadece pişman olup gelmesi ise bu da yaşanacak olabilir. Fakat ben burada duygusal anlamda, duygusal köprülerin yıkılmasıyla beraber belki bir hayal kırıklığı, umut kırıklığı, güven kırıklığı yaşandıysa bunların tolere edilebileceğini gördüm daha çok. Ve bu konuda aslında duygusal bir açılım ve net bir açılım yapıyoruz. Tekrar aynı noktada buluşabilmek, ortak paydayı yakalayabilmek, dengeli ve ılımlı yaklaşımlar. Bakın keskin tavırlar yok burada. Hiçbir hava kartı gelmedi. Kova burcu var ama bu majör arkana bir etki. Bazen belki bu kişi zihninde sizi çok canlandırdığı için bu etki çıkıyor olabilir. Ama şunu söyleyeceğim. Yumuşak davranmak mühim burada. Birinci desteği seçenler. Yani bu kişi geldi mi böyle astım kestik tavırlar sergilemek değil buradaki mevzu. Örnek veriyorum, bu kişi geldiğinde yani size bir adım mı atıldı? Siz de ona o şekilde adım atmaya çalışın. Hani nezaket ve belki o iyimser enerjiden, iyicil enerjiden çok kopmadan pozitif hissiyatı karşı tarafa aktarmanız gerektiğiyle ilgili bir vurgu da var bu destede. Evet, birinci deste için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, Tılsım Ası destesini seçenler hoş geldiniz bakalım. Değnek üçlüsü, kılıç dörtlüsü, İmparatoriçe ve Azize. Şunları da açalım. Mezar ve TikTok geldi.
Şimdi bunları düzelteceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir kere iki tane majör arkananın değerli kadınlarından, yani birazcık da büyük bir etkiden bahsediyoruz. Şimdi burçlardan bahsedelim genel yoruma geçmeden. Boğa, terazi, yengeç veya balık olma ihtimaliniz çok çok yüksek. Olmak zorunda mısınız? Hayır değilsiniz. Genel yoruma geçiyorum. Şimdi burada bu kişiyle aranıza başka birisi girmiş olabilir arkadaşlar. Bu kişi geçmişte sizi çok seçmemiş olan, sizinden yana bir tercih hakkını kullanmamış olan birisi olabilir. Şimdi bu kişi ya anneyle ilgili ciddi bir problemi var. Azize bazen anneyi temsil edebilir. İmparatoriçe bazen gerçek anneye hazır olmayı temsil edebilir. Yani biraz annelik duygularının ağır bastığı iki kart geldi. Tabii ki burada dişil enerji formunun olaya çok etkin bir şekilde katılmasından da bahsedebilirim. Belki bu kişiyle hani bir şeyleri iki kişilik değil de sanki böyle bu kişinin çevresiyle de çok uğraşmış olabilirsiniz. İşte bu kişinin çevresinde baskın bir dominant enerji olabilir, dişil enerjinin kapsadığı. Bu kişiyle bir uğraşma haline girmişsiniz açıkçası. Yani ilişki sanki böyle ufak tefek pürüzler değil de ciddi bir problem haline gelmiş olabilir. Ama şunu görüyorum. Eğer bu kişinin sizin hakkınızdaki düşüncelerini, ya ben bir şeyler seziyorum ama çok itimat edemiyorum gerçekte göremediğim için diyorsanız sezgileriniz doğru olabilir arkadaşlar. Yani bu kişiyle alakalı gerçekten, gerçekten beklediğini düşünüyorsanız evet bekliyor. Ya da gerçekten bitirdiğini hissediyorsanız eğer gerçekten bitirmiş arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim. Çünkü burada sezgiler, telepatik bağ, rüyalar çok önemli. Rüyada gördükleriniz, yani bu kişiyle bağdaştırdığınız zaman doğru olma payı çok çok yüksek olarak geldi. Şimdi değnek üçlüsüyle başlayalım. Arkadaşlar her ikiniz de birbirinizi uzaktan izlediğiniz görünüyor. Burada sosyal medya takibi olabilir. Artık araya biraz mesafe girdiyse dinlenme süreci olabilir. Kılıç dörtlüsü, burada bir meditasyon ve dinlenme süreci var. Belki bu kişi bir tatile çıktı. Bu fiziki açıdan da olabilir. Yani kişinin dinlenmek amacıyla kendini şehirden uzak tutmak, işte düşüncelerini unutmak adına başka şeylerle ilgilenmek durumları da olabilir. Her ikiniz de bu durumu yansıtıyor olabilirsiniz şu anki enerjide. Daha sessiz, sakin, işte durumun belki elverişli konuma geçmesini beklemek gibi durumlarda söz konusu olabilir. Ama benim burada gördüğüm kadarıyla çok uzun süredir bir bekleme var. Yani burada zaman kartı geldi gördüğünüz üzere. Hani zaman da geçmiş açıkçası. Belki artık bir şeyler yapılması gerekiyordu, o zaman kaçırıldı. Belki o an bir şey denmesi lazımdı, denmedi. Üstü kapalı bir şekilde ifade edildi ama net aktarımlar olmamış olabilir.
Ben burada bu kişinin sizden vazgeçtiğini görmüyorum. Hala aklındasınız. Belki gece yatarken çok düşünüyor sizi. Rüyalarında canlı tutmaya çalışıyor. Hayallerinde belki varsınız. Ama burada bir şeylerin zamanı kaçırılmış olarak geldi. Bu kişiyle aranızda gerçekten bir ayrılık süreci ve akabinde hiç konuşulmayan, yani hiç belki arkadaş kalamadığınız, gerçekten birbirinizi engellemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Veya bu kişiyle artık hani konuşsanız bile sizin için çok iyi bir yönelme olmayacağını düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu kişinin size ne arkadaş ne sevgili olabileceğini düşündüğünüz bir kişi için dinliyor olabilirsiniz beni. Burada mezar kartı gerçek anlamıyla değil, daha mecazi anlamıyla. Yani bir şeylerin bitmesi, eskiyi gömmek, yeniye yer açmaktan bahseden bir enerji var burada. Ama bu kişiyle ilgili sanırım bazı şeyler gerçekten bitmiş arkadaşlar. Burada çok net bir şekilde. Çünkü bu kişinin hayatında başka birisi olabilir ve başka biri olma ihtimali çok çok yüksek olarak geldi. Bu kişi hayatında birisi yoksa bile hayatında onu gerçekten seven başka birisi olabilir. Yani hoşlanan, ilgilenen başka birisi olabilir ve bu kişi, ben bu kişiye fırsat, şans yaratayım mı noktasında olabilir. Yani aklınızdaki kişi belki yeni bir kişiyle beraber olma düşüncesini kafasına yerleştirmiş olabilir. Size kıymet veriyor ama bu kıymet vermek ilişkiyi toparlamak adına çok yeterince bir kuvvetli enerji olarak gelmedi. Belki de siz bu kişiyle ilgili, bu kişinin geri gelmesi için ritüel, işte meditasyondur, çakra çalışmalarıdır yapıyor olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada bazı şeylerle de yüzleşilmesi lazım. Sanırım bazı şeyleri kabullenmekte her iki tarafta çok sıkıntı yaşıyor. Veya bunu örtbas ediyor. Yani herkes hayatına bakıyormuş gibi bir izlenim var ama arka planda ittirdiğiniz her şey bir gün gün yüzüne çıkacaktır arkadaşlar. Bu kişi bunun belki bilincinde değil. Aynı şekilde sizin de bunun çok bilincine varamadığınızı gördüm. Yani bu kişiyle ilgili bittiyse bittiğini kabullenip yeniye yer açmak. Uzun zamandır bir bekleyiş var anladığım kadarıyla. Yani bu uzun zamandan kasıt bazılarınız için uzun zaman 2 ay olabilir. Bazılarınız için işte 2 senedir. Misal veriyorum, uzun ve kısalık durumu değil bu. Zamanın geçmesiyle artık bir şeylerin eski canlılığını koruyamaması, eski tadını vermemesi, belki olaylar çok farklı şekil aldı artık. Toparlansa bile sizin kafanız net olmayacak, bu kişiye belki güvenmeyeceksiniz. Böyle durumlar da olabilir.
Ama ben bu kişinin sizi bitirmeye çalıştığını görüyorum. Eğer tam tamıyla bitirmediyse bile, bakın bu tabii ki illaki bitirdi, vazgeçin bu kişiden demiyorum. Ama bitirmeye çok yakın bir enerji var. Onu söyleyebilirim. O konuda net bir konuşma yapabilirim. Hani bu kişi kafaya şunu koymuş. Yeni birisiyle olmak eskiyi unutmak için iyi bir çözüm olabilir. Mentalitesi eskiyi arkaya alıp belki eskiyi artık bir dolaba kilitleyip yeniyle yol almanın daha doğru bir seçenek ve tercih olabileceğine dair bir inancı gelişmiş olabilir. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.